Eskişehir ilinde hasat bir iki küçük problemin dışında sorunsuz olarak devam etmektedir. Arpa hasadının sonuna yaklaşmakla beraber buğday hasadında da başlamış durumdayız. Eskişehir ilimizde üç yüz yirmi bin hektar alanda arpa, buğday ve diğer biçerdöverle hasat edilen ürünlerin hasatı normalde yarıya, hububat hasadında yarıya gelmiş durumdadır. Hasat genellikle sorunsuz şekilde devam ederken ilimizin verimleri de Türkiye ortalamasıyla hemen hemen örtüşmektedir. Uzun yıllar ortalamasının biraz daha üzerinde bir verim beklemekteyiz ve aynı zamanda belli bölgelerin dışında verimler iyi sayılabilecek durumdadır. Özellikle Kaymaz ve çevresinde biraz iklimin getirdiği sıkıntılar ve bu arada ayrıca dolunun vurduğu alanların dışındaki verimler yüz güldürücü seviyededir. Türkiye'deki tane kayıplarının önemini çoğumuz farkında değiliz. Aslında önemini anlamak için şöyle bir değerlendirme yapalım. Türkiye'de biçerdöverle hasat edilen ürün miktarı kırk milyon tondur. kırk milyon ton ürünün yüzde beş tane kaybı yapıldığı zaman iki milyon ton ürünü biz toprağa heba olarak atıyoruz. Bunu şöyle değerlendirebilirsiniz anlamak için. Türkiye'nin nüfusunun yedi sekiz aylık ekmek ihtiyacını karşılayabilecek bir miktarı biz kayıp olarak toprağa geri atıyoruz. İnsanoğlunun yaşamak için üç temel ihtiyacı vardır. Hava, su, gıda. Havayla suyu doğa size bir şekilde sunuyor olabilir. Ancak siz gıdayı üretmek zorundasınız. Üretmek de yetmez, ürettiğiniz ürünü mutlaka en iyi şekilde değerlendirmek zorundasınız. Bu kapıdan bakınca siz ülkemizdeki tane kayıplarını en aza indirmek, mümkün olursa sıfırlamak durumundasınız. Bunu sağlamak için de ülkemizde tane kayıplarının azaltılması için her kesim, çiftçi de, biçer döverci de, devlet de bu konunun önemini anlamalı ve bu şekilde bunun önemine göre hareket etmelidir. Bu sebeple biz biçer dövercilerle pazarlık ederken biz mutlaka ve mutlaka fiyat konusunun dışında biçer dövercilerle temiz biçim konusunda, iyi biçim konusunda, kaliteli biçim konusunda pazarlık yapmalıyız. Mümkünse pazarlığı da bir sözleşme altına alarak her iki tarafı da bu sözleşmeyle bağlayıp hasatın iyi geçmesini sağlamak durumundayız. Bu durumda arkadaşlar hem biçer döverci, hem çiftçi, hem de ülkemizin kazanması mümkündür. Hepimiz için biraz daha gayret ederek biz hem çiftçilerin, hem biçer dövercilerin, hem de ülkenin kazanmasını sağlayabiliriz.
Pandemi süreci gıdanın ne kadar önemli olduğunu hepimize bir kez daha gösterdi. Pandemi süreci başladığı zaman kimse koşarak televizyon, telefon ya da diğer elektronik eşyaları almaya koşmadı. Herkes gıda konusunda sıkıntı yaşayacağını düşünerek hemen gidip makarnaydı, bulgurdu, pirinçti, ekmekti, undu, o tür şeyleri stoklamaya başladı. Demek ki neymiş? Gıda bizim yaşamamız için mutlaka ve mutlaka ihtiyacımız olan şeylerden birisi. Diğerleri olmasa da olur. Bu sebeple bugün bizim gıdaya çok kolay ulaşıyor olmamız, bizim gıdanın değerinin azlığını, ucuzluğunu düşündürmesin. Gıda bizim yaşamamız için şartsa üretmek zorundayız. Ürettiğimizde en iyi şekilde değerlendirmek durumundayız. Onun için hep beraber el ele vererek bu konuda birlikte çaba gösterelim. Ülkemizde hasat işlemleri ve biçerdövercilik işletmeli, gezginci biçerdövercilik şeklinde yapılmakta. Biçerdöverciler bir köye gelerek, biçerdöverle geldikleri köyde çiftçilerle pazarlık usulüyle hasat işlemini gerçekleştirmekte. Ancak bizim yanlışımız, esas yanlışımız biçerdövercilik işletmesi, işletmecisiyle çiftçilerin arasında pazarlığın sadece fiyat konusunda ağırlık kazanması. Aslında karşı tarafla empati kurarak her iki tarafın da kazançlı çıkacağı bir yolda ortak noktada buluşmak gerekliliği vardır. Bunu şöyle de izah edebiliriz. Biçerdöverci geldiği zaman Eskişehir şartlarında, ülkemiz şartlarında da aşağı yukarı aynı. üç yüz kiloluk bir mahsulün olduğunu düşünün. üç yüz kiloluk bir mahsulde yüzde ikinin altında bir tane kaybıyla biçmesi gerekirken eğer siz uygun fiyatı vermezseniz, istediği fiyatı kendisini kurtaracağı fiyatı vermezseniz bu kez biçerdöverci hasat konusunda hassas davranmaktan vazgeçecek, kendisini düşünerek birim zamanda daha fazla yer biçerek sizden aynı fiyatı almaya çalışacaktır. Bunun, bunun sonucunda ne olacaktır? Sizin üç yüz kiloluk mahsulünüz olduğu bir tarlada yüzde beş tane veri kaybı yaptığı zaman üç yüz kiloluk mahsulün on beş kilosu tane kaybı olarak tarlaya atılacaktır. on beş kilo tanenin bugünkü fiyatlarıyla Türkiye'deki karşılığı aşağı yukarı yirmi beş otuz lira civarında bir rakamdır. Siz biçerdöverciden üç lira beş lira gibi bir rakamı kıskanırken biçerdöverci size çok daha fazla zarar vermiş olarak ve üstelik kendisi de kazancı çıkmayarak bu hasat hepimizin kaybettiği bir noktaya gelmiş olacaktır. Gelin hep beraber el ele vererek hem biçerdöverci hem çiftçi hem de ülke için kazancı çıkacak bir pazarlık noktasında hep birlikte buluşalım. Hasatımızı da kayıpsız, temiz, kaliteli bir şekilde yaptırarak hem ülkemiz kazansın hem insanlık kazansın. Bu sebeple insanların pazarlık yaparken karşılıklı birbirine anlayışlı olmasında fayda vardır. Herkesin, her kesimin memnun olacağı bir hasat mümkündür. Gelin birlikte karşılıklı herkes birbirini düşünerek, karşı tarafı düşünerek bu şekilde hasat yaptırarak ülkemizin de kazancı çıkacağı, hatta bütün insanların kazancı çıkacağı bir hasatı yaptırarak kayıp olan ürünlerimizi kazancı çevirerek herkesin mutlu ve mesut olmasını sağlamak hedefimiz olsun. Ülkemizde tarımsal üretim zor şartlar altında yapılmaktadır. Diğer taraftan tarımsal üretim için biçerdövercilerin de ayakta kalması gereklidir.
Biçerdövercilik işinin sürdürülebilir olmaktan uzaklaşması sebebiyle biçerdöverciler sektörü terk etmeye başlamıştır. Biçerdövercilik işinin devam edebilmesi için ülkemize her sene beş yüz elli altı yüz arasında makinenin, yeni makinenin giriş yapması gerekirken iki bin on sekiz yılında üç yüz elli beş makina, iki bin on dokuz yılında seksen üç makina, iki bin yirmi yılında ise yirminin altında bir sayıda makina ülkemize giriş yapmıştır. Eğer önlem alınmaması durumunda yakın gelecekte biçerdöverle hasat konusunda ülkemiz ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabilir.